Nihat Genç yazdı. Kendinize gelin. Kendinize gelin. Parayı veren vekil oluyor, parayı veren partinin sahibi oluyor. Parayı veren kendini liste başı yapıyor, parayı veren partide ve ülkede diktatörlük kuruyor. Parayı veren partiyi kullanıp güç ve itibar üretiyor, parayı veren siyaseti yönetiyor. Kendinize gelin. Milleti yok sayan para babalarına, holdinglere, patronlara, tarikatlara, şaibeli kara paraya karşı onların dizayn ettiği medyada savaşamazsınız. Patron gazeteleri ve medyasıyla çürümüşlükten ve tıkanmışlıktan kurtulmak mümkün değildir. Patronlar ve holdingler ve işbirlikçi siyasetçiler nefes aldırmaz size. Adam yerine koymaz. Ne kişiliğinizi, ne tarihinizi, ne değerlerinizi. Kendi kararınızla içinizden gelen memleket aşkıyla vatansever tek bir adayı dahi çok görürler size. Aşağılarlar ve yıpratırlar ve iftira atarlar ve mahkemelerle tehdit edip dünyayı dar ederler size. Kendinize gelin. Müteahhitlerin ve şaibeli servetlerin karargahı olmuş kadro yapısıyla vahşi kapitalizme ve vahşi İslamcılığa ve vahşi göç istilasına ve suyumuzu, toprağımızı, zeytini, ağacımızı, derelerimizi kirleten vahşi şirketlere ve emperyalizme karşı savaşamazsınız. Ne yani paramız yok diye siyaset yapamayacak mıyız? Delirdiniz mi siz? Elimizde PKK'nın uyuşturucu parası yok diye üzülecek miyiz? Lütfü Türkkan ve Binali Yıldırım gibi şaibeli servet sahipleri yok diye siyaset yapamayacak, milli kararlar alamayacak mıyız? Kendinize gelin. Yandaş medyayı fonlayan beşli çetelerimiz yok diye küsüp bir kenara mı çekileceğiz? Kendinize gelin. Paranın gücü ancak tezgah ve kumpas ve operasyon düzenleyerek sizlerin direncini kırıp un ufak, toz duman edip sizi çaresizce kilitler. Arkamızda patronlar, yabancı fonlar yok diye oturup ağlayacak mıyız? Bir zamanlar Aydın Doğanlar vardı. Ne oldu? Önce FETÖ'nün kucağına, sonra AKP'ye nicesi teslim oldu. Bir radikal gazetesi vardı. Etnik milliyetçiliği siyaseten resmileştirip meşrulaştıran. Ne oldu? Uzanlarınız vardı, koçlarınız, Sabancılarınız vardı. Ne oldu? FETÖ ve İslamcılar geldi ve hepsinin işini bitirdi. Paralı Sarıgül Erzincan'dan vekil oldu. Toprağı siyanürle zehirleyen Amerikan şirketine tek lafını duydunuz mu? Kurulu parti liderleri kasa olmuş. Mahrem bir kasa. Kimden ne alıyor, kim niye veriyor bilen yok. Lidere yanaşmak, vekil olmak için akan paraların hesabını kitabını bilen, bu fırıldak dümenlerin dibini bilen var mı? Gizli kasalar liderlerin gizli hazineleri ve bu denetimsiz, kontrolsüz, şaibeli ve karanlık parasal güçle liderliklerini diktatörleştiriyor ve istediklerini vekil seçiyorlar. Dayatılan bölücü politikalara boyun eğiyor, bir de seçmenlerini bu bölücü siyasete ikna etmeye çalışarak. Parayı ele geçirenler siyaseti biz yaparız, siz de eli kolu bağlı zavallı kullar kölelersiniz diyor.
Kendinize gelin. Siyasete ve medyaya akıtılan bu gizli şaibeli karanlık servetlerden memlekete bir hayır gelmez. Gelmedi. Üniversiteye giden bir gencin maliyeti yılda 200 bin lirayı geçmiş. Üniversiteyi bitirse de milyonlarca genç enerji evinde oturuyor. Holdingler ve tarikatların köpeği olmadan da işe girebilmesi, yerinden kımıldaması mümkün değil. Işık yok, ışık. Bu şaibeli haksız servetler hep kendi isimlerini ve adaylarını her seçimde size dayatacak. Sizi yine tıpış tıpışçı yapacaklar ya da tarikatçılarına, saraylarına köle. Kendinize gelin. Bu kirli siyaseti değiştirmek, bu para kaynaklarının karşısına çıkmak artık vatan borcudur. Bu kirli siyaseti değiştirmek için genç bir kadro ve tavizsiz bir program ve kendi alın teri, kendi emeği, kendi imkanlarıyla sıfırdan bir başlangıç şarttır. Parayı basan ipleri tutuyor ve siyaseti kukla gibi oynatıyor. İşte inim inim inleyerek acılar, feryatlar içinde yaşıyorsunuz ve fare gibi kapana sıkışmışsınız. Ya şaibeli kara paraya, ya istihbarat oyunlarına, ya yabancı fonlara teşne olmuş, satın alınmış bu siyasetten çıkmanın imkansız olduğunu artık siz de nihayet öğrenmiş, hayata ve memlekete küsmüşsünüz. Kendinize gelin. Arkası bilinmeyen bu karanlık eller hepimize ya kendi kuklalarını dayatıyor ya da hepimize başka yol yok deyip çaresizliğe mahkum ediyor. Kendinize gelin. Kara paranın, şaibenin, karanlık servetlerin ele geçirdiği bu siyaset ve medya düzeninden çıkış yok. Ve hep yenileceksiniz ve size yine yenilin, bir daha yenilin, yenile yenile büyüyeceksiniz gibi köleliğe övgü, köleliğe tapınan aptalca laflarını teselli diye size ezberletecekler. Kendinize gelin. Yenile yenile küçülürsünüz, bitersiniz, canınız çıkar, mecaliniz, haliniz kalmaz. Yenile yenile medyanız elinizden çıkar, anayasanız çıkar, toprağınız, suyunuz, ormanlarınız çıkar. Topraklarınız yabancılara satılır. Yenile yenile bir memleket elinizden çıkıp sarayın ve şaibeli servetlerin nüfusuna, tapusuna giriverir, girmedi mi? Ey millet, aklınızı başınıza alın. 5-6 bin 50 liralık aboneyle onlarca yerin kirasını ödemek, toplantı ve konferans masraflarını çıkartmak mümkün. Parayı basan patronlar madenden, doğalgazdan kamu özel şirketlerine, bankalara, kredilere, teşviklere ve dokunulmazlıklara kadar iktidara yanaşıp satın alıyorlar. Ve Türk milletini açlıkla kırbaçlayıp teslim alıyorlar. Ve bu kısır döngü sittin senedir aynı umutsuzlukla devran dönüyor. Ve ama en tepedeki 100 firmanın keyfi 100 yıldır yerinde. Ve her devrin, her holdingin paralı köpeği olmuş, 500 bin liralık Rolex saat, 300 bin liralık ayakkabı giymeyi marifet sanan tezgahçı çakal kalkmış, şu anda hala muhalif kitlelerin sözcüsü olabiliyor. Türk milleti ve Cumhuriyet küçülüp yok oldukça onlar hep büyüyor. Londra'da kendilerine sokak satın alıyorlar.
Kendi karları, rantlarıyla memleketi, dini satın alıyorlar. Kendi isim ve markalarını ve egolarını vatandan, dinden, memleketten üstün görüyorlar. Derebeylik ve diktatörlük kuruyorlar, kurdular. Din dairesi olan Laz müteahhiti İstanbul'a başkan yaptınız. Onun da ilk işi beşli çeteye sarılmak oldu. Parayla ahım şahım güya şöhretli gazeteciler satın alınıyor. Para sahipleri derebeylik taslıyor, istedikleri ormana, sahile, yaylaya el koyuyorlar. Para sahipleri, holdingler ve tarikatlar para ve saltanatlarıyla dokunulmazlık ilan edip suçlardan, hırsızlıklardan kurtuluyorlar. Yetmedi, satın aldıkları gazetecilerle bir de kendilerine kahramanlık övgüleri yazdırtıyorlar. Kendinize gelin. Soyulup soğana çevrilen, ahından başka sermayesi kalmamış Türk milletini düşünen, dert eden kaldı mı? Parayı bu kadar büyütmeyin. 50 liralık aboneyle bina ve konferans giderlerini karşılamak mümkün. Greenpeace, Japon denizcilerin devasa donanmalarına karşı nasıl mücadele ediyor? Dünyanın her yerinden sürekliliği olan 1 dolarlık bağışlarla gemiler satın aldı ve dünyanın en büyük sivil gücünü inşa ettiler. 1 dolarla. Dayanışma paradan büyüktür. İdealist, tavizsiz vatanseverlerin yan yana gelebilmesi holdinglerden ve medyasından büyüktür. Değişim böyle olur. Para babalarını reddedeceksin. Kaliteli okullarda okumuş ve itilmiş, dışlanmış genç aydınları öne çıkartacak ve kamucu programlara inanmış halkın çocuklarına toplanma, tanışma, bir araya gelme ve siyaset yapma şansı vereceksin. 40 yıldır 10 bin dolar maaş alan gazetecilerin vardı da ne oldu? Uğur Dündarların, Tuncay Özkanların nicesinin servetleri var da ne oldu? Holdinglerin ve patronların parlatıp cilaladığı sanatçılarınız var da ne oldu? İstisnasız hepsi Ege'de bir köye çekilip hayatlarının nihai ve tek amacı kendilerine villa yapmakla ve her seçim dönemi dayatılan adayları parlatmakla meşguller. Kapitalizm herkesi kolay kazanmakla, kolay yapmakla, kolay köşeyi dönmekle köpekleştirdi. Kendinize gelin. Kolay yoktur. Emek, çaba, mücadele ve sansür ve dışlamalara rağmen inatla, dişinle, tırnağınla çalışıp mesleğinde maharet sahibi olmak vardır. Paraya, patrona, holdinglere bağlı partiler ve medyayla bağımsız siyaset yapılamaz. Patrona bağlı yapılarla milli refleks, milli direnç örgütlenemez. İşte patrona bağlı muhalefetiniz. Seçim öncesi babacanları, Davutoğulları, beş para etmez çöpleri ekranlarında parlatıp cilalamadı mı? Sevr'e karşı savaşan kurucu kahramanların kurduğu CHP, şimdi Sevr'i imzalayanların partisi haline gelmedi mi? Kendinize gelin. Patronların, şaibeli ve karanlık servetlerin nüfusuna girmiş siyasetle işte buraya kadar. Partileriniz, ormanlarınız, cumhuriyetiniz ve anayasanız ve toprağınız son kuruşuna kadar elinizden alındı. Jandarma, feryat etmenize bile tahammül etmeyip yaka paça sürükleyip kodese tıkıyor.
100 yıl önce kurucu kadro CHP'yi tepeden kurmak zorundaydı ve ama İstiklal Savaşı'nda her evden Tekalif-i Milliye yasasıyla bir çift çorap mintan alarak. Bugün aynı şekilde 4-5 bin kişiden 50 liralık aboneyle kiralarınızı ve konferans masraflarınızı, yani bağımsız bir siyaset şansınız var. Ki YouTube kanalından 50 liralık abone çağrımız hedefinin yarısına bir günde ulaştı. Değişim budur. Efsanedeki gibi. Kuşların üstüne demir ağı atılmış ve kuşlar demir ağdan kurtulamıyorlar. İçlerinden biri, arkadaşlar hep birlikte kanat çırparsak demir ağdan kurtulabiliriz diyor. Hep birlikte demir ağdan kurtulmak mümkün. İşte Veryansın TV yıllardır tavizsiz, eyvallahsız, bağımsız yayın yapıyor. O holdingler ve tarikatlar ve o karanlık paralar Türk milletinin bütün değerlerini çürüttü ve diktatörlükten daha beter çaresizlik öğretti. O kara paraların, o patronların partileri bu kriz ekonomisinden, bu milli güvenlik endişelerinden tüm dünyada çıkamıyor. Hiçbir yerde ve zamanda çıkamadı. Göreceksiniz ve görmektesiniz. Kendi toprağına ve insanına güvenen ve dışlanan ve görmezden gelinen ve siyasi hesaba hiç katmadıkları halkın çocukları gümbür gümbür, eyvallahsız, başları dik, ezilmeden, aşağılanmadan, yok sayılmadan bağımsız siyaset için yola çıktılar. Parayı veren anayasayı değiştirecek, ülkeyi satın alacak, milli egemenlik haklarımızı elimizden alacak ve biz susacağız. Allah yazdıysa bozsun. Hiç mümkün değil. Var gücümüzle, canımızla, kanımızla buradayız. O satılmış işbirlikçi para babalarına aşağıladıkları, arkalarını iktidara verip tehdit edip elinden yaylalarını, köylerini, sahillerini, cumhuriyet kazanımlarını aldıkları Türk milletinin çocukları yedi sülalelerine, alayına haddini bildirecek. Şehit kanı ve memleket ve İstiklal Harbi ve milli egemenlik haklarımız parayla satın alınamaz, düsturu kafalarına çakılacak. Kendinize gelin. Para aşkı, rantı, şehveti ve iştahı ve paraya tapınma, suyu, havayı, toprağı ve insanlığı yok ediyor. Ve bir gezegen olarak dünyamız var olma yok olma bir dönüm noktası yaşıyor. Birbirine sarılmaktan ve dayanışmadan daha sağlam bir güç yoktur. Milli bir cephe, milli bir duvar, milli bir set, milli bir refleks, milli bir direniş, milli bir mücadele için kimseye muhtaç olmadan milli egemenlik ve cumhuriyet kazanımları ve kardeşçe bölüşüm değerleri ve kamucu politikalarla birbirimize sarılmaktan başka yol yoktur. Memleket denen şey, holdinglerin, patronların, kodamanların, borsa zenginlerinin kulu kölesi, av sahası, oyun sahası ve şaibeli kara paralarıyla itibar devşirdikleri ve özel garsoniyerleri hiç değildir. Bu devran böyle dönemez. Memleket adına beka kararlarını holdingler, patronlar, kodamanlar ve tarikatçılar ve onların işbirlikçisi köpek siyasetçiler alamaz.
Memleket, kalbi, ruhu, neşesi, kardeşliği, aşkı olmayan paranın derebeylerine, diktatörlüğe teslim edilemez. Tüm dünyada dün ve bugün insanların kardeşliği ve özgürlüğünden daha yüksek, daha acil, daha kutsal bir gaye olamaz. İnsan parayla değil, bir başkasına sarılmadan, bir başkası için fedakarlık yapmadan kendini güvende hissedemez. İlk sarılacağımız insanlar bizler gibi canı yanan, kahrolan memleket evlatlarıdır. İnsan ancak bir başkasına sarılarak koşabilir, sıçrayabilir, yükselebilir ve duvarları aşabilir. İnsan ancak kardeşliğiyle neşelenir ve coşar ve kırbaçtan ve kölelikten kurtulur. İnsan ancak reddederek, itiraz ederek, isyan ederek, direnerek, ayağa kalkarak, yan yana gelerek milli varlığı ve onurunu koruyabilir. İnsan ancak bir başkasının kollarını, yüreğini, koruyuculuğunu, yumuşak dilini hissettikçe kendine ve memleketine güvenir ve toplumlar ve medeniyetler böyle yükselir. Birbirimize sarılarak ancak ferahlayabiliriz. Kendinize gelin. Sevr'i imzalayanların ittifakına gidip oy vermek zorunda kaldınız ve bugün insan içine çıkacak heyecanınız kalmadı ve hala akıllanmadınız mı? Parayla tutulmuş yandaş troller, İmamoğlu'nun trolleri, Kılıçdaroğlu'nun trolleri, Tayyip'in trolleri, şeytanca ve satılmış birbirleriyle sosyal medyada dalaşmasını siyaset sandınız. Kendinize gelin. Cumhuriyet Gazetesi, Halk TV ve Sözcü ve yazarları Sevr'i imzalayanları cilalayıp parlatıp önünüze koyup dayattı ve şimdi ruhsuz bitik haldesiniz. Kişiliğinizi inşa edecek argümanınız, hevesiniz ve sözüne güvenebileceğiniz yazarınız hiç kalmadı. Kendinize gelin. Bizi yan yana gelmiş kardeşliğimiz ve kardeşliğimizle yükselen milli egemenliğimizden başka hiçbir şey teskin edemez. Parayla satın alınmış sözde yazarlara ve partilerine ve holdinglerine meze olacak kadar lüksümüz hiç yok dedik. Ve troller sizleri kudurtup, kafayı sıyırtıp bizlere saldırttı. İşte o trolleriniz şimdi Ege sahillerinde hiçbir şey olmamış gibi taşak kebabı yapıp serinliyorlar. Ve bu saatten sonra parçalanmış ve istila edilmiş ve yağmalanmış ve işgal edilmiş bu siyaset ve hukuk düzeninde İstiklal Savaşımız ve milli egemenliğimizin bağımsız ve eyvallahsız kahraman naralarını, haykırışlarını duymayanlarla hiç ama hiç işimiz hiç olmaz. Bu işbirlikçilerle, soytarılarla defterimiz kapanmıştır. Adları Divanı Harbe ve İstiklal Mahkemelerine yazılmıştır. Her seçim dönemi tepetaklak düşmek, soyulmak, yazarları ve siyasileri tarafından kandırılmak, iflaha kesilmek ve iflas edip bitkin düşmekten ve bu satırlardaki çığlığımızı duyamayacak kadar yorulmaktan bıkmadınız mı? Tüm dünyada dün ve bugün insanların kardeşliği ve özgürlüğünden daha yüksek, daha acil, daha kutsal bir gaye olamaz.
İnsan paraya değil, bir başkasına sarılmadan, bir başkası için fedakarlık yapmadan kendini güvende hissedemez. İnsan ancak bir başkasına sarılarak koşabilir, sıçrayabilir, yükselebilir ve duvarları aşabilir. İnsan ancak kardeşliğiyle neşelenir ve coşar ve kırbaçtan ve kölelikten kurtulur. İnsan ancak bir başkasının kollarını, yüreğini, koruyuculuğunu, yumuşak dilini hissettikçe kendine ve memleketine güvenir. Holdinglerin ve tarikatçıların ve şaibeli servetlerin ve trollerin her seçim döneminde oyununa gelip tuzağına, kumpasına düşebilecek kadar düşük zekada zavallı insanlardan ne memlekete ne kendisine bir hayır gelmez.